Herkese merhabalar. Eminim hepimiz kedilerimizi çok seviyoruz. Onlara aldığımız oyuncaklar, onlara verdiğimiz özel mamalar bizim için ne kadar değerli olduklarını acaba kedilerimize anlatıyor mu? Bu videoda kedimizin anlayacağı bir dilde ona seni seviyorum demenin on iki yolunu göstereceğim size. Sondan başa doğru gidiyorum ve hemen on ikinci maddeyle başlıyorum. Yavaş yavaş göz kırpmak. Daha önceki videomda kedilerin bizi sevdiğini nasıl anlarızdan bahsederken zaten bunu söylemiştim. Kediler bize gözlerini dikip yavaş yavaş gözlerini açıp kapatırlarsa bu onların dilinde seni seviyorum demek. Yani insan ilişkilerinde birbirini öpmeyle aynı manaya geliyor. Biz de aynı şeyi kedilerimize yapabiliriz. Onunla göz hizasına gelip onun gözlerinin içine bakıp yavaş yavaş gözlerimizi açıp kapatabiliriz. Bu hareketi yaptığımız zaman onun dilinde onu sevdiğimizi, onu öptüğümüzü anlayacaktır. on birinci maddeyle devam ediyorum. Kedimizin bize sürtünmesine izin vermeliyiz. Kediler özellikle bıyık bölgesinden kendi kokularını çıkarıyorlar ve bize sürtünerek bizi işaretliyorlar. Bizim onların insanı olduğumuzun işaretini bizim üzerimize bırakıyorlar. Bu onların bizi sevdiğinin bir göstergesi ve biz bunu yapmasına izin verirsek, hatta o sırada biz de onları seversek, bizim de onları kabullendiğimizi, işaret bırakmasına izin verdiğimizi anlayacaktır. Ve böylece bizim onları sevdiğimizde onlar için daha belirginleşecektir. Aynı şekilde kafa vurma hareketi de. Kediler kafalarını vurarak da bize sevgilerini gösteriyorlar. Biz de kafamızı onunkine hafifçe dokundurursak aynı mesajı biz de onlara vermiş olacağız. Böylece bir aile olduğumuzu kedimize gösterebileceğiz. onuncu maddemiz kedinize masaj yapın. Biz insanlar nasıl masaj seviyorsak kediler de aynı şekilde masaj seviyor. Başından kuyruğuna kadar kedinizi sevmeniz onu mutlu edecektir. Bu arada kedinizi severken özellikle dikkat edin. Kuyruk bölgesinin sevilmesini daha çok seviyor. Boyun bölgesinin sevilmesini daha çok seviyor.
Onun tercihine göre sevdiğiniz bölgeyi de belirleyebilirsiniz. Ayrıca kedinizin patisini de tutun. Bir çeşit el ele tutuşmak gibi kediniz bazen gelip patisini sizin elinizin üzerine koyabilir. O zaman çekmeyin veya siz bazen elinizi kedinizin patisine koyun. Böylece sizinle el ele tutuşmuş olacak kediniz. Kedimizi sevmemiz sadece keyifli olmakla kalmadığı gibi kedimizin kan basıncını düşürmeye de yardımcı oluyor. Ayrıca kedimizi severken vücudunda herhangi bir yaralanma veya şişlik varsa onu da kolayca tespit edebiliyoruz. Şimdi dokuzuncu maddeyle devam ediyorum. Kedinizin sizi yalamasına izin verin. Kediler gününün üçte birini yalanıp kendilerini temizleyerek geçiriyorlar. Bizi de yalayarak bizi sevdiklerine değer verdiklerini gösteriyorlar. Yani insanların birbirine sarılmasıyla eşdeğer kedimizin bizi yalaması. Eğer yalamasına izin vermezseniz biraz hayal kırıklığına uğrayacaktır. Sekizinci madde biraz zor bir madde. Kedinizin çıkardığı sesleri taklit edin. Kediler bize yani insanlara farklı sesler çıkarıyor. O sesleri iyice dinleyip aynı şekilde cevap verirseniz, o sesi taklit ederseniz kediniz kabul edildiğini, güvende olduğunu ve sevildiğini anlayacaktır. Tabii bu arada çevredekiler sizin biraz deli bir kedi sahibi olduğunuzu düşünebilir ama kediniz kesinlikle öyle düşünmeyecektir. Hemen hızlıca yedinci maddeye geçiyorum. Kedinizle oyun oynayın. Siz okuldayken veya işteyken kediniz bütün gün sizin dönmeniz ve sizinle beraber vakit geçirmeyi bekliyor. Onunla beraber oyun oynarsanız hem onun avcılık içgüdülerini harekete geçirmiş olacaksınız, hem sıkılmasına engel olacaksınız, hem de beraber kaliteli vakit geçireceksiniz ve kediniz sizin onu sevdiğinizi anlayacak. Altıncı maddeyle devam ediyorum. Kedinize farklı yerlerde değişik yataklar hazırlayın. Biliyorsunuz kediler günün büyük kısmını uyuyarak geçiriyor. Eğer evin farklı yerlerinde ona değişik yatak seçenekleri sunarsanız onun rahatına ve ihtiyaçlarına değer verdiğinizi anlayacaktır. Evinizin onun da evi olduğunu görüp daha çok benimseyecektir. Ayrıca sosyalleşmek istediği zaman sizin yakınınızdaki bir yatakta, yalnız kalmak istediği zaman da sakin bir odadaki yatakta yatma seçeneği olması kedinizi daha da mutlu edecektir. Bir de biliyorsunuz kediler yukarıda yatmayı sever. Eğer bir kedi ağacı ve üst katında bir yatak olursa kedinizin artık değmeyin keyfine. Ayrıca özellikle altını çizmek istediğim bir nokta var. Kedinizle beraber uyuyun. Çünkü kediler vahşi doğada en savunmasız oldukları zaman uyku zamanı olduğunu bilirler ve hatta o yüzden çok hafif uyurlar. Eğer sizin yanınızda güvende hissediyorsa, sizle uyumak istiyorsa bu sizi çok sevdiği anlamına geliyordur ve size güvendiği anlamına geliyordur. Siz de aynı şekilde ona sevginizi ve güveninizi göstermek istiyorsanız yatağınızı kedinizle paylaşabilirsiniz.
Beşinci maddemiz, kedinize saklanabileceği bir yer hazırlayın. Bu bir karton kutu olabilir veya karton kutudan bir ev yapabilirsiniz. Çünkü kediler kapalı alanda saklanma ihtiyacı duyuyorlar. Oradan dışarıyı gözlemleyip güvenli olduğunu düşündüğü bir zaman dışarıya çıkmayı tercih ediyorlar. Ona saklanabileceği bir alan sağlarsanız sizin onun ihtiyaçlarını anlayıp o ihtiyaçlarına çözüm ürettiğinizi görüp sizin onu sevdiğinizden emin olacaktır. Dördüncü maddede sizi biraz zorlayabilir. Kedinize alan bırakın. Biliyorsunuz kediler bağımsızlığına ve özgürlüğüne düşkün canlılar. Onu istemediği zaman zorla sevmeniz veya oyun oynamak istemiyorsa onunla zorla oyun oynamanız kedinizi mutsuz edecektir. O yüzden kediniz oyun istediği zaman onunla oyun oynamanız, sevgi istediği zaman onu sevmeniz, diğer zamanlar onu zorlamamanız kedinize değer verdiğiniz mesajını ona net olarak iletecektir. Sona doğru hızla yaklaşıyoruz. Üçüncü madde, kedinizi yumuşakça, canını acıtmayacak şekilde tarayın. Taramak da aynen masaj gibi kedinizin hoşuna giden ve sizin bağınızı kuvvetlendirecek bir aktivite. Ayrıca kedinizi taramanız fazla tüylerini toplamanıza, tüy yumağı oluşumunu engellemenize ve etrafa tüy saçımını azaltmanıza fayda sağlayacaktır. İkinci maddemiz kedimize sağlıklı yiyecek ve sağlıklı ödül şekeri vermemiz. Biliyorsunuz kedimizin beslenmesinden biz sorumluyuz ve biz onlara ne verirsek aslında onu yemek durumunda kalıyorlar. O yüzden buradaki sorumluluğumuz kedimize sağlıklı ve doğru mamayı seçiyor olmamız. Ayrıca kedimiz mamasını yerken dikkat edelim. Kimi tatları diğerine göre tercih edebiliyorlar. Yani kimi kediler etli mamaları, kimi kediler tavuklu mamaları tercih edebiliyor. Kedimizin hangisini tercih ettiğini gözlemleyip o mamayı verirsek ona verdiğimiz değeri de anlayacaktır. Bizim onu sevdiğimizi görecektir. Aynı şey ödül şekerleri için de geçerli. Son maddemize geldik. Tırmalama ağacı veya tırmalama matı. Kediler yerlerini işaretlemek için, egzersiz yapmak için veya mutluluklarını göstermek için tırmalıyorlar. Bu tamamen içgüdüsel bir davranış. Kedinizin mobilyalarınız dışında tırmalayabileceği bir tırmalama ağacına veya bir tırmalama matına ihtiyacı var. Bu ihtiyacını karşılamanız seni seviyorum demenizin de bir yolu olacaktır. Şimdi geldik bonus maddeye. Kedinize ismiyle hitap etmeniz onun çok hoşuna gidiyor. Onu çağırırken veya iyi bir şey yaptığında ona ismiyle hitap etmeniz onu mutlu edecektir. Sizin onu sahiplendiğinizi, kabullendiğinizi böyle anlayacaktır. Lola gel. Gel bebeğim benim gel. Gel Lola. Gel tatlım benim gel. Gel. Al. Böylece on iki madde ve bonus maddemizi tamamlamış olduk. Bunların bir kısmını yaptığınız takdirde kedinize onun anlayacağı bir dilde seni seviyorum demiş olacaksınız. Hepinize kedinizle beraber sevgi dolu, sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Görüşmek üzere. Bay bay.